Sevgili gençler merhabalar. Bir başka coğrafya dersinde Güven Hoca ile berabersiniz. Hangi kanaldasınız? Güvenli Coğrafya kanalındasınız. Bugün sizlere dış kuvvetler konusunu anlatmaya, yorumlatmaya çalışacağım. Evet, seri bir şekilde başlayalım. Konu uzun bir konu. Tek videoda olmayacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Öncelikle dış kuvvetlerin ne olduğunu anlayalım. Hatırlarsanız kaynağını mantodan alan kuvvetlere iç kuvvet demiştik. Orojenez, epirojenez, deprem, volkanizma. Enerjisini güneşten alan, yeryüzünü aşındırarak taşıma, biriktirme yoluyla şekillendiren kuvvetlere biz dış kuvvet diyoruz. Kim bunlar? Akarsular, rüzgarlar, buzullar, yeraltı suları, dalga ve akıntılar. Peki genel anlamda kutup bölgelerde hangi dış kuvvet etkili olacak? Buzullar. Orta kuşakta akarsular, çöl alanlarda, karaların iç kesiminde rüzgarlar etkili olacak. Peki ilk dış kuvvet olarak akarsuları sizlere anlatacağım. Ama öncesinde akarsularla ilgili bilmeniz gereken bazı hususlar var. Bunlara dikkat edelim. Bakın burada bir şekil verdik. Şeklin bu yukarıda kalan kısım kaynak kısım. Bu bölge düzlüğe indiğimiz, menderesler yaptığımız orta kısım ve burası da denize döküldüğümüz kısım. Kaynak yukarı çığır, orta çığır, denize döküldüğümüz yerde ağız arkadaşlar, aşağı çığır. Şimdi burada yakalaman gereken nokta şu: yukarı kısımla orta çığır ya da ağız kısmına yaklaştığında ne gibi farklılıklar var? Onu bulmaya çalışacağız. Bakın akarsu kaynak kısmında sevgili gençler yatağını derine doğru aşındıracak. Bu bölgelerde akış hızı fazla olacak. Hidroelektrik potansiyeli yüksek olacak. Buralarda biyoçeşitlilik az olacak. Çünkü su hızlı akıyor. İçerisinde doğru dürüst besin malzemesi bulunmuyor aşağıya indiği için. Bu bölgelerde genelde vadilerimiz dik yamaçlı çentik vadi olacak. Buralar baraj yapımına elverişli olacak. Denge profilinden uzak alanlar diyebiliriz. Peki hocam, akarsu eğimli bölgeden artık düzlük bölgeye indi. Sağa gitti, sola gitti. Burada yakalaman gereken ilk olay şu. Artık eğim azaldı. Akarsuyun akış hızı yavaşladı. Yanlara doğru aşındırma yapacak. Bakın burada derine doğru aşındırıyor. Burada yatağını yanlara doğru aşındıracak. Yana doğru gittiği için boyu uzayacak. Menderesler yapabilir. Hidroelektrik potansiyeli azalır. Biyoçeşitlilik artar. Çünkü yukarıdan gelen malzemeler burada daha yavaş aktığı için balıklar için iyi bir besin bölgesidir.
Denge profiline yaklaşır. Taşıma durumu, yani üzerinde taşımacılık durumu artabilir. Hocam aşağı çığır kısmında ne olacak? Şunu bilmeniz yeterli. Biyoçeşitliliğin en fazla olduğu bölge ve akarsu yatağını burada geriye doğru aşındıracak. Derine aşındırma, yanlara aşındırma, ağız kısmında geriye aşındırma. Lütfen bunu unutmayalım. Birinci kısım yukarı bölgeyle kaynak kısmıyla orta çığır ya da ağız bölgesinin karşılaştırması soru olarak karşına gelecek sevgili gençler. Evet, hemen geldik. Akarsu havzası nedir? Akarsuyun kollarıyla birlikte sularını topladığı alana akarsu havzası diyoruz. Denize, okyanusa ulaşabiliyorsa açık havza, ulaşmadan kuruyorsa ya da göle dökülüyorsa kapalı havza. Peki sizi ilgilendiren kısım işte şurası. Bir akarsuyun açık ya da kapalı havza olmasında ne gibi etkenler etkili? Tabii ki bölgenin iklimi etkili. Neden? Bulunduğum bölgede kurak ve yarı kurak bir iklim var arkadaşlar. Akarsuyun sularının kurumasına sebep olabilir. Bulunduğum yerde sürekli yağışlı bir iklim var. O zaman rejim düzenli olabilir. Peki yer şekilleri nasıl etkileyecek hocam? Bakın şu bölgedeki Karadeniz dağları, paralel dağlar, şu bölgedeki Toros dağlar, İç Anadolu bölgesindeki akarsuların denize ulaşmasını zorlaştırır. Bu bölgelerde göle dökülmesini ya da kurumasına vesile olur. Bu da bu bölgelerde kapalı havzayı arttırır. Peki üçüncüsü arazi yapısı. Akarsu yatağından su sızdırıyorsa arkadaşlar e, su miktarı azalıp kuruyabilir. E, bu da e, açık kapalı havza olmasında onu kapalı havza konumuna sokar. Peki Türkiye haritasında bir numaralı yer Van Gölü kapalı havzası. Etraf dağlarla çevrili. İki numaralı yer Aras Kura arkadaşlar, Hazar Denizi'ne dökülür. Ancak Hazar Denizi bir deniz değil, göl. üç Tuz Gölü kapalı havzası, dört Konya kapalı havzası, beş Göller Yöresi kapalı havzası, altı Afyon. Güneydoğu'nun tuzağına düşmeyin. Güneydoğu'da Fırat ve Dicle aşağıda birleşir. Şattül Arap Basra Körfezi'ne dökülür. Yani denize dökülür. Onun dışındaki bütün akarsularımız, bakın bütün akarsularımız açık havza. Şu verilen bölgeler dışında. Evet, havzayı da bu şekilde tamamladık sevgili gençler. Geldik debi nedir? Debi. Akarsu yatağından bir saniyede geçen su miktarına debi diyoruz. Önceki yıllarda soru sayısı fazlayken Ö S Y M daha çok tercih ediyordu. Hocam bir akarsuyun debisini ne etkiler? Sıcaklığın az olması, buharlaşmanın az olması, yağış miktarının fazla olması, yağmurun fazla olması, bunlar arkadaşlar debiyi arttıran etmenlerdir. Şimdi sıcaklık fazla, buharlaşma fazlaysa su kaybı olur. Saniyede geçen su miktarı azalır. Arazinin eğimi artıyorsa Saniyede geçen su miktarı artar. Akarsu havzasının genişliği saniyede geçen su miktarını arttırır. Besleyen kaynakların büyüklüğü, çeşitliliği saniyede geçen su miktarını arttırır. Yatağındaki kayaç özelliği geçirimsizse fazla su geçer. Geçirimli ise su yer altına sızar. Bitki örtüsünün cılız olması. Tamam mı? Debi saniyede geçen su miktarı. Şimdi buraya dikkat et. Ülkemiz akarsularının debisi az. İklim. Kurak ve yarı kurak. Ama akış hızı fazla. Ülkemiz genç bir ülke. Ortalama yükselti fazla. Yakın zamanda oluşmuş. Bak, akarsularımızın akış hızı fazla ama debileri az. Taşıdığı su miktarı az. Bir Mississippi, bir Nil, bir Amazon değil arkadaşlar. Burayı karıştırıyorsun. Akış hızı fazla, debisi az. Akarsuyun debisi artarsa hidroelektrik potansiyeli, biriktirme aşındırma durumu, yük miktarı, akarsu taşımacılığı bunlardan ne yapar? Etkilenir. Evet, debiyi de bu şekilde hallettik. Dediğim gibi bunlar bilinmesi gereken şeyler. Geldik akarsu rejimine. Bir akarsuyun yatağında saniyede geçen e, su miktarına debi demiştik. Yatağındaki suyun yıl içinde gösterdiği alçalma yükselme hareketlerine debi diyoruz. Ee, özür dilerim, rejim diyoruz. Şimdi buraya birinci şekle bakıyoruz. Yıl içerisinde ciddi bir azalma artış yok. Düzenli rejim. Hocam normal gidiyormuş. Bakın ciddi bir düşüş var ya da artış var, fark etmez. Rejim düzensiz. Şimdi düzenli rejim, düzensiz rejim. Soru yakalayalım. Soru şu. Düzenli rejimde iklim mesela ekvatoral iklimle okyanusal iklim. Düzenli diyebilirsin. Çünkü her mevsim yağış var. Onun dışında savan, muson, Akdeniz iklimi, karasal iklim, sert karasal, bunlarda da rejim düzensiz arkadaşlar. O zaman bunu fırsata değerlendirelim. Hocam ekvatorda Amazon ve Kongo nehirleri var. Rejim düzenli ama Ö S Y M burayı es geçebilir. Avrupa'nın batısında Ren, Weser, Elbe, Thames gibi akarsuları verebilir. Okyanusal iklim olduğu için oradaki akarsuların rejimi de düzenli diyebiliyoruz. Indus, Ganj, Nil, Mississippi bu, bu tarz akarsular arkadaşlar e, rejimleri düzensiz. Peki rejimi ne etkileyebilir? Bulunduğum bölgenin yağış rejimi. Mesela Karadeniz bölgesi her mevsim yağış var. O zaman her mevsim su seviyem yüksek olabilir. Akdeniz iklimi hocam yazlar kurak, su düşebilir gibi. Yağışın biçimi yağmur ya da kar olması.
Çünkü kar direkt su kaynağı değildir. Arkadaşlar rejim azalabilir, yani düşebilir. E, yağmur direkt su kaynağıdır. Bölgenin sıcaklık, buharlaşma koşulları ve insan etkisi. İnsan etkisindeki kriterimiz ne? Baraj olayı. Baraj akarsu rejimlerini düzenleyici yönde etkisi vardır. Sel ve taşkınları engeller. Şimdi buraya gelelim. Ülkemiz akarsularının rejimi genel soruldu. Düzensiz. Gerekçe kurak ve yarı kurak iklime sahip olmamız. Peki en düzenli bölge olarak da Karadeniz bölgesi verilebilir. Özellikle de Doğu Karadeniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Akarsularda akış hızı, aşındırma. Akarsuyun birim zamanda aldığı yola akış hızı diyoruz. Tamam. Bölgenin eğim koşulları, taşıdığı su miktarı, yatak genişliği, derinliği, yük miktarı, kayaç yapısı ve bitki örtüsü hızı etkileyebilir. Akarsu aşındırmasında yukarı kısımda derini aşındırma, orta çığırda yanlara aşındırma, ağız kısmında geriye aşındırma olacak. İki kere tekrar ettim. Burayı unutmayın. Akarsu önüne gelen malzemeyi alıp götürüyorsa, parçalıyorsa, tamam mı? Bu fiziksel ufalanmadır. Peki yatağında erimeler sonucunda aşındırma yapıyorsa bu da kimyasal çözülmedir. Türkiye'de Doğu Karadeniz'deki, Doğu Anadolu'daki akarsularımızın akış hızı fazla. Ege, Marmara bölgesinde akış hızımız az arkadaşlar. Ve geldik bu giriş kısmının en önemli noktalarından bir tanesi, o da denge profili. Sınava girecek öğrenci burayı bilecek, bilmek zorunda, onu söyleyeyim. Akarsu yatağını taban seviyesine kadar aşındırmasına denge profili diyoruz. Bunun daha altı yok. Soru ne? Soru şuradaki maddeler. Bir akarsu denge profiline ulaşmış ise, arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burada altı numara deniz seviyesine iniyor. Akarsu şöyle akıyor. bir, derini aşındırdı, burayı aşındırdı, ikiye gömüldü, üçe gömüldü, dört, beş, altı. Artık bunun daha aşağısı yok. Neden? Deniz seviyesine indiği için. İşte diyor ki denge profiline ulaşmış ise kesinlikle yatak eğimi azalmıştır. Bu yorumu yakalıyorsun. Hocam yatak eğimi azaldıysa akış hızı yavaşlamıştır. Aşındırma azalmıştır. Hidroelektrik potansiyeli düşmüştür. Çünkü eğim azaldı, bak unutma. Akarsu denge profilini yakalıyorsa menderesler yapabilir. Akarsuyun boyu uzar çünkü menderes yapıyor. Sağa gidiyor, sola gidiyor.
Biriktirme artacak. Üzerinde taşımacılık yapılabilir. Peki derine aşındırma yerine yanlara aşındırma olur. Yani bir numaralı yerde derine aşındırma, denge profiline indikten sonra artık derine aşındırma yok, yanlara gidecek. Tamam mı? Çıkabilecek bütün maddeleri yazdım. Şurayı kafanızda iyice yorumlamanızı tavsiye ederim. Kritik kelime ne? Eğim azaldı. Düzlüğe indim. Yatak eğimi azaldı, hız azaldı, aşındırma azaldı, hidroelektrik azaldı. Menderes yaptım, boy uzadı, biriktirme arttı, taşımacılık olabilir. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Ülkemiz yakın zamanlı genç bir ülkedir. Akarsularımız denge profiline ulaşmamıştır. Ha, neresi daha yakındır derse Ege ve Marmara bölgesini seçebilirsiniz. Evet sevgili gençler, birinci kısmı bu şekilde tamamladık. Şimdi artık akarsu aşındırma şekillerine. Bakın M S Ü sınavında soruldu. Bütün bunların birebir hepsinin tanımını yapmanızı istemiyorum. Ama burada anlatılan şeylerin hangi dış kuvvet grubuna girdiğini bilmenizde fayda var. Akarsu aşındırma şekillerine ne ile başlıyoruz? İşte demişiz ki vadi, dev kazanı, kırgıbayır, plato, peribacası, peneplen, seki ve menderes. Bu seki ile menderesin ayrı özelliği var. Bahsedeceğiz. Şimdi vadi, akarsuyun yatağını derine veya yana doğru aşındırma yapması sonucu oluşan şekiller. Burada arkadaşlar bakın, bir çentik vadi. Neyi bileceksin? Son derece dik tarzlı. Eğim bak fazla, tamam mı? Akarsuyun kaynak kısmında olacak bu. Dağların yüksek yerlerinde, Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da. Bu bölgede hidroelektrik potansiyeli fazla olacak bu çentik vadilerde. Baraj yapımına elverişli olacak, tamam mı? Bu cümleleri, bu yorumları yapman lazım. Bu tarz bir akarsuda rafting tarzı oluşumlar olabilir ama taşımacılık tarzı bir olay söz konusu olamaz. Aşındırma fazla, hidroelektrik potansiyelin fazla, baraj yapımına elverişli. Hocam yatağımı nereye aşındırıyorum? Derine doğru aşındırıyorsun. Çünkü kaynak. Peki Boğaz Vadi hocam? Arkadaşlar Boğaz Vadi'de kıyıya paralel uzanan dağları aşmak isteyen akarsular Karadeniz ve Akdeniz'de olabilir. Çentikten farkı yamaçlar U profilli. Biraz daha kenarlar dik olacak. Burada da yine akış potansiyelim falan yüksek mi? Evet, akış hızı falan yüksek.
Peki üçüncüye geldik. Buraya bir tane yıldız koyalım. Kanyon vadi. Su içinde çabuk eriyebilen arazi, karstik arazi. İşte bu karstik kelimesi beraberinde arkadaşlar Akdeniz, Toroslar'da olduğunu bileceksin. Böyle basamaklı şekilde vadi grubumuz. Nerede? Akdeniz, kanyon vadi. Asimetrik vadinin çok karşınıza çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü bir tarafı yamaç, şey, yatık, bir diğer taraf daha dik. Diğerlerine göre daha önemsiz. Peki hocam tabanlı vadi? Evet, tabanlı vadiye de ben bir yıldız koyarım. Hatta soruyu söylüyorum. Çentik Vadi ile tabanlı vadinin karşılaştırması. Çentik Vadi Doğu Karadeniz, tabanlı vadi Ege. Akarsu artık düzlüğe indi. Menderesler yapıyor. Yan bölgelerde bak tabanlar var. Böyle derin oluşumlar söz konusu değil. Eğim azaldı. Yanlara aşındırma var. Ege ve Marmara. Hidropotansiyeli düşük. Aşındırma az ama biriktirme fazla. Şunda tam tersi özellik. İşte ikisinin karşılaştırmasını yapabiliyorsan sıkıntı yok. Birincisi bu arkadaşlar. Vadi akarsu aşındırma şekli. Geldik hemen dev kazanı. Yukarıdan eğim kırıklığının olduğu bölgelerde akarsu aşağıya döküldü. Bu bölgeyi oydu. Oymayla beraber dev kazanı oluştu. Hocam şurada da şelale oluşur mu? Evet oluşur. Tamam mı? Buna biz dev kazanı diyoruz. Bu bölgelerle ilgili şöyle bir soru yapılabilir. Yatak eğimimiz fazla mıdır? Evet. Denge profilinden uzak yerlerde ulaşıma elverişli değil arkadaşlar. Aşındırma fazla ve genç arazilerde olacak. M S U sınavında soruldu. Kırgıbayır Badlands. Bed kötü, lans toprak, kötü toprak. Özellikle volkanik tüflü arazilerde, bitki örtüsü yoksun yamaçlarda yüzey suları akarken oluşturduğu kötü arazi. Ne tarım yapabiliyorsun, ne hayvancılık, ne yerleşebiliyorsun. Onun için Badlands ismi veriliyor. Akarsu aşındırma şekli. Bu arada şelalenin, e, dev kazanının izoips haritasında nasıl gösterildiğini de buradan hatırlayalım. Bir akarsu geliyor. Akarsu üzerinde izoips çizgileri üst üste çakışmış arkadaşlar. İşte bu çakışmanın olduğu bölge eğimin fazla olduğu, suyun döküldüğü yerdir. Dev kazanı, şelale diyebiliriz. Peki geldik platoya. Çevresine göre yüksekte kalan düzlüklere yeşil, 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 çevresine göre yüksekte kalmış. Akarsular tarafından yarılmış. İşte biz buna plato diyoruz. Standart bir sorusu vardır. İç Anadolu bölgesinde bin metre yukarıdayız denizden. Neden bu kadar fazla yüksek plato var, düzlük alan var? Burada vereceğiniz cevap ülkemiz epirojenik olarak yükselmiş, sonra düzleşmiş. Düzleşen bu alanlar akarsular tarafından parçalanmış. Tamam mı? Anadolu'nun toptan yükselmesi, Tetis'in yükselmesi gibi cevaplar seni doğruya götürür.
Plato, akarsu aşındırma şekli. Geldik peri bacalarına. Şimdi peri bacalarında bazı yanlışlarınız var. Onları düzeltelim. Şimdi araziye baktık. Volkanik tüflü arazi. Andezit bazalt dediğimiz şu sert bölümler. Tüf aşınabilen kolay bölüm. Bitki örtüsünden yoksun yamaç. Tamam mı? Yani diyoruz ki peri bacası için volkanik tüflü arazi, sel sularının yaptığı aşındırma sonucu sert bölümlerin ortaya çıkması. Bak sert bölümler ortaya çıkıyor. Buna da ne diyoruz? Peri bacası diyoruz. Şimdi burada şuna dikkat et. Peri bacası rüzgar aşındırma şekli değildir. Peri bacası akarsu aşındırma şeklidir. Rüzgar yardımcı etkendir. Bunu unutma. Tamam mı? Volkanik tüflü arazi bizi iç kuvvetlerle bağlantıya götürür. Yani peri bacasının oluşumu evet akarsu aşındırmadır ama iç kuvvetlerin de bağlantısı var volkanizma. Volkanik tüflü arazi. Hocam bitki örtüsünden yoksun yamaçlar evet. Kurak iklim evet. Sel suları, sel suları akarsu aşındırma tamam. Rüzgar yardımcı etken ona göre. Oluşumunda hem iç hem dış kuvvet etkili diyebilirsin. Geldik peneplen, yontuk düz, yontulmuş düzlük. Denge profiline yaklaşmış. Özellikle akarsu deniz kenarlarına yaklaştığı yerlerde hafif dalgalı düzlükler oluşturur. Buna da arkadaşlar peneplen diyoruz. Geldik Menderes. Denge profiline bir yıldız koymuştum. İkinci yıldızı Menderes'e koyuyorum. Şurada gördüğün şekil Ö S Y M birebir verdi, kullandı ve soru sordu. Neyi sordu? Bu şekle göre hangi yorumları yapamam, hangi yorumları yapabilirim? Böyle bir şekilde akış yönü belirtilmemiş. Anlatabiliyor muyum? Sen akış yönüyle ilgili yorum yapamazsın. Yarım küresiyle ilgili yorum yapamazsın. Bu akarsuyun rejimi düzenlidir, düzensizdir diyemezsin. Kaynağı dağlık bir yerdir diyemezsin. Açık havza, kapalı havza diyemezsin. Bu yorumları yapamazsın. O zaman şu tarafa bakacaksın. Bir akarsu menderes yaptıysa yatak eğimi azalmıştır. Akış hızı azalmıştır. Çünkü bak dikkat et, yanlara doğru gidiyor. Hocam derine değil yanlara aşındırma yapacak. Boyu uzayacak arkadaşlar. Şuradaki parça parça kopan maviler akarsuyun yatak değiştirdiğini gösterir bana. Buraya da dikkat edelim. Cevap buydu. Akarsu yatak değiştirmiştir. Denge profiline yaklaşmıştır. İlla ki denge profiline ulaşmıştır ifadesi doğru olmaz. Ona göre ve son maddeyi unutma. Hem aşındırma hem biriktirme şekli. Bak menderes, seki hem aşındırma hem biriktirme şekli. Ona göre arkadaşlar menderes önemli. Sorulabilecek yerleri bu şekilde ayırdım. Bir kere daha gözden geçirin. Notları çünkü artık videoların altına yüklüyorum. Tamam mı? Burayı tek geçiyorum, haberiniz olsun.
Peki Menderes'ten sonra geldik Taraça Seki. Akarsuyun yatağını derine aşındırması sonucu eski akarsu yatağının yukarıda oluşturduğu basamaktır. Seki oluşumunda epirojenez sonrası karanın yükselmesi etkilidir. Al sana standart bir cümle. Hocam cümle ne? O da şu. Seki, taraça hem akarsu aşındırma hem de biriktirme şeklidir. Bu bir. İkinci arkadaşlar, sekinin oluşumunda iç kuvvetlerden epirojenezin de etkisi vardır. Bu iki unutulmaması gerekir. Haberiniz olsun. Tamam mı? Epirojenik yükselme akarsuyun yatağını tekrar aşındırmasına başlamasına sebep olacak. Evet, şimdi buraya kadar vadi, plato, dev kazanı, peneplen, kırgıbayır, ondan sonra menderes ve seki. Hem aşındırma hem e, menderes'te seki hem aşındırma hem biriktirme. Diğerleri arkadaşlar aşındırma şekliydi. Şimdi gelelim akarsu biriktirme şekillerine. Burada şurayı bileceksin. Bir akarsu biriktirme işine başlıyorsa eğim azalmıştır. Taşıma gücü azalmıştır. Taşıdığı yük artmıştır. Akarsuyun akımının azalması gerekir. Peki, peki akarsuyun biriktirdiği malzemeyi inceledim. Ö S Y M bir ara buraları çok kullanıyordu. Akarsu havzasının toprak ve kayaç yapısı ile ilgili yorum yaparım. Havzadaki erozyon şiddeti ile ilgili yorum yaparım. Debide meydana gelen, yani saniyede geçen su miktarı diyorduk ya yıl içerisinde. Debide meydana gelen değişikliklerle ilgili konuşabilirim. Yıllık biriktirmenin kalınlığı ile ilgili yorum yaparım. Hocam şurayı niye çizdiniz? Bakın test kitaplarında arkadaşlar şurası veriliyor. Büyük malzeme, küçük malzeme, büyük malzeme. Yapacağın yorum şu. Malzeme büyükse demek ki su yükselmiş. Bu böl bu zamanda bir su artışı meydana gelmiş. Malzeme küçükse su çök, e, çekilmiş, kum diyoruz bak, çakıl. Tamam mı? Bundan sonra mantığım bu olsun. Peki buradaki şekle göre rejim düzensiz diyebilir miyim? Evet. Neden? Artmış, azalmış, artmış. Değişkenlik var. Artma azalma dönemi var. Evet. Genelde ülkemizde akarsuların e, rejimi ne zaman e, değişiklik gösterecek? İlkbahar aylarında. Neden hocam? Kar erimeleri. Kışında ne olacak? Azalacak arkadaşlar. Evet, geldik akarsu biriktirme şekillerine. Burada biraz hızlanıyorum. Çok da vaktim kalmadı. Birikinti konisi, birikme kelimesi. Koni birleşti, yelpaze. Yelpaze birleşti, dağ eteği ovası. Anlatabiliyor muyum? Dağın yamaçlarından inen malzeme eğimin azaldığı, bu önemli. Bir yere birikme yapacaksan eğim azalacak. Buralara biriktirdi. Biz buna birikinti konisi diyoruz. Birikinti konileri birleşti, birikinti yelpazesi. Olay devam etti, yelpaze birleşti, dağ eteği ovası.
Nerede ova kelimesini duyuyorsan dağın içindeki ova, dağın eteğindeki ova, birikme kelimesi, tamam mı? Birikinti konisi, yelpaze, bunlar akarsu biriktirme şekilleri arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birikim şekilleriyle ilgili yıldızı da koyacağım yer deltadır. Tamam mı? Birikinti şekilleriyle ilgili yıldızı koyacağım yer deltadır. İzohipsler konusunda da bahsettik. Bir akarsuyun delta oluşturabilmesi için kıyı sığ olacak. Yani kıta sahanlığı geniş olacak. Bölgede akıntı ve dalga etkili olmayacak. Gelgitgenliği zayıf olacak. Akarsu bol alüvyal taşıyacak. Biz buna şurada yaz-, yazdık bakın arkadaşlar. Bu şekildeki kıyılarda delta oluşumu vardır. Bir de deltada okyanus olmayacak. Mümkün olduğunca iç deniz olacak. Çünkü okyanuslarda gelgitgenliği fazla. Bu cümleme dikkat edin. Bir ülkede delta oluşumu çoksa hocam erozyon çoktur yorumunu yapabilirsin. Delta oluşumu çok belirginse akarsu yatağının yukarı kesimlerinde bitki örtüsü cılız yorumunu yapabilirsin. Çünkü çok alüvyal getirmiş. Yine delta oluşumu fazla. Ülkenin e, ortalama yükseltisi fazla. Engebeli bir ülke yorumlarına gidilebilir. Peki geldik kum adası. Akarsuyun içerisinde suyun azaldığı dönemlerde küçük küçük adacıklar oluşur. Buna ırmak adası deriz. Hocam ne zaman ortadan kalkacak? Sular arttığı zaman, işte ilkbaharda kar erimelerinin olduğu dönemlerde biriktirme şekli, taban seviyesi ovası biriktirme şekli. Sevgili gençler, bakın bunların hepsini birebir ezberlemekten ziyade diyorum ki hangisi hangi kuvvetle alakalı. Bugün size neyi anlattım? Akarsuyu. O zaman şurada anlattıklarımın hepsi akarsuyla alakalı. Aşındırma kuvveti, biriktirme kuvveti, birikinti konisi, birikinti yelpazesi, dağ eteği ovası, dağ içi ovası, delta, kum adası, taban seviyesi ovası. Zaten ova kelimesi var. Akarsu biriktirme şekilleri. Diğerleri de yine söyledik. Vadi ile başladık. Dev kazanı dedik. Kırgı bayır dedik. Peneplen dedik. Plato dedik. Ondan sonra peri bacası dedik arkadaşlar. altı tane. Sonra Menderes ve Seki dedik. Menderes ve Seki'de neye dikkat ettik? Hem aşındırma hem biriktirme şekli. Peki peri bacasında neye dikkat ettik? Oluşumunda iç kuvvet volkanizmayla akarsu beraber etkili. Seki'de epirojenezle akarsu beraber etkili. Bir de peri bacasında uyardım. Rüzgar yardımcı kuvvettir. Rüzgar aşındırma şekli değildir. Evet sevgili gençler, birinci kısım bitti. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza destek olalım. Abone olalım, arkadaşlarımıza önerelim, like atalım. İstediğiniz videolar varsa yorum bölümünden de belirtelim. Hoşça kalın.